Stres sizi avlamadan siz onu avlayın. Bu güç sizin içinizde aslında zaten var. Stresten kurtulmayı ve rahatlama yöntemlerini uygulamayı bir alışkanlık haline getirmek, stresin gücünü ve kişi üzerindeki etkilerini yenebilmesi için güçlü silahtır. Stresi hayatınıza davet ederseniz, elbette ki hayatınıza gelir, hatta kapıyı bile vurmadan gelir. Bir virüs gibi de tüm bedeninizi, beyninizi, ruhunuzu ele geçirir, bir güzel de kontrolü ele alır, sizde beslenmeye başlar, bir bakarsınız hayatınız onun gücü tarafından yönetilmeye başlanmış.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeşim Buyurgan ben. Umarım herkes iyi, herkesin keyfi yerinde. Bugün gene güzel bir konuyla sizle birlikte olacağım. Evet, günümüzün en büyük hastalıklarından biri stres. Stressiz bir hayat, hele ki son yıllarda düşünmek pek de mümkün değil herhalde. Ama biz bugün ne yapacağız arkadaşlar? Biz bugün stresi yok edemeyeceğimizi düşünerek stresi biz nasıl avlarız? Sizle 17 tane yöntem paylaşacağım. Aslında çoğu çok kolay ve bildiğiniz yöntemler ama birlikte hatırlamakta fayda var. Hadi gelin başlayalım o zaman.
Stresin oluşması için, insanın içinde bulunduğu ya da hayatını sürdürdüğü ortam ve çevrede meydana gelen değişimlerin insanı etkilemesi gerekir. Ortamdaki değişmelerden her birey etkilenir ancak bazı bireyler bu değişmelerden daha çok veya daha yavaş etkilenmektedir. Günümüzde çoğu insan stres yüküne sahiptir. Günlük yaşantımızda değişikliğe neden olan herhangi bir şey stres kaynağı olabilir. Kişileri aslında etkileyen yaşadığı olaylardan öte bu olaylara verdikleri tepkilerdir. Stresle başa çıkmak ve yaşam kalitesini artırmak amacıyla, durumu ya da duruma verilen tepkileri değiştirmeye stres yönetimi denir. Stres yönetimi, yaşam tarzı yönetimidir. Stresi yönetmeye karar vermek demek, bireyin duygusal, fiziksel ve ruhsal yaşam kalitesini yükseltmeye karar vermesi demektir. Stres nasıl yönetilir? Stresle başa çıkma yöntemleri. İlk yöntem rutin işleri doğru yönetmek. Rutin işler arasında kaybolduğumuzda stres yapabiliriz. İş ya da sorun üzerinde çalışırken yorulduğunda ya da bunaldığında 10-15 dakika mola vererek başka bir şeyle ilgilenmek ve sonrasında tekrar esas işe dönebilmek o işin getirdiği stresten uzaklaştırabilir. Yaşamın getireceği streslerle karşı karşıya kalındığı zaman en büyük düşman can sıkıntısı ve monotonluktur. Yaşantıda yapılabilecek ufak değişiklikler tekdüze bir yaşantı şeklinden kurtulmakta yararlı olabilir ve sabit şeylere saplanmaktan koruyabilir.
İkinci yöntemimiz hayatı sadeleştirmek. Eşyalardan, insanlardan gerekeni ve gerekmeyeni ayırıp yollayarak. Düzensizlik insanı yoruyorsa, zamanından çalıyorsa bu sorun yaratan alanlarda çözümler üretebilmek. Karmaşık olanları sadeleştirmek, giyilmeyenleri, kullanılmayanları ayıklayarak başkalarıyla paylaşmak, kişinin gözünü ve düzenini yoran yerlere şöyle bir el atmak. Kısaca yaşanan hayatın düzenini basitleştirmek.
Üçüncü yöntem fiziksel olarak formda olmak, egzersiz yapmak. Düzenli spor ve egzersiz kas gerginliğini azaltır ve kişinin kendini iyi hissetmesini sağlar. Spor yapmak için kimi zaman motive olmak kolay olmayabilir, hatta sürekli bulduğumuz bahanelerimiz vardır. Şunu da unutmamak gerekir ki egzersizin gerilimi ve stresi hafifletmekte büyük etkisi vardır.
Evet, geldik dördüncü yöntemimize. Uykuyu düzenlemek. Düzensiz uyku saatleri, bölünen ya da yetersiz uykuda stres yaratabilir. Yatağa yatmadan yarım saat ya da bir saat önceden kendini gevşetmek gerekir. Yatmadan önce ılık bir banyo rahatlatabilir. Geceleri çay, kahve, kolalı içecekler içmek yerine ılık bir süt ya da bir bitki çayı içilebilir. Yatılacak saate yakın ağır öğünler yememeye dikkat edilebilir. Rahatlatıcı bir kitap okunabilir, gevşeme teknikleri uygulanabilir.
Bir diğer yöntem yoran insanlardan uzak durmak. Stres yaratan, negatif enerji yükleyen, aşırı sorumlu, iletişimin sağlıklı sağlanamadığı ve bu konuda çözümün sizden çıktığı insanlardan uzaklaşmaya çalışmak stresinizi azaltabilir. Ertelemeyi bırakmak stres yönetimi için etkili yöntemlerdendir. Erteleme hastalığından kendini sıyırabilmek gerekiyor. Ertelenen işler, özellikle zamana bağlı yetişmesi gerekiyorsa stres yaratır.
Evet, yedinci yöntemimiz yanlış yaklaşımlara dur demek. Mükemmelin peşinde koşmak, hayattaki basit mutlulukları küçümsemek, hoşlanılmayan işleri ertelemek, sevgi ve ilgiye layık olmayan insanların peşinden koşmak, gereksiz yüklerin altına girmek, çevresiyle iletişim problemleri yaşamak kişide daha çok gerginliğe sebep verebilir.
Bir diğer yöntem kendine makul standartlar, hedefler belirlemek, hedeflere olumlu yaklaşmak. Hedefinize odaklanırken onunla ilgili olumlu, yüreklendirici şeyler düşünebilirsiniz. Bu arada kendi kendinize güçlü, olumlu bildirimlerde bulunun, elde etmek istediğiniz şeyin var olduğunu, size geldiğini ya da gelmekte olduğunu söyleyin, kendinizi, arzuladığınız o şeyi alırken ya da kazanırken görmeye çalışın. Dokuzuncu yöntem etkili iletişim kurmak. İletişim kanallarını açık tutmak, iletişim yöntemlerini geliştirebilmek, daha duyarlı yaklaşabilmek, düşünce ve duygularını daha çok paylaşabilmek, sarılmak, sevdiği insanla daha çok paylaşımda bulunabilmek stresin etkilerini azaltabilir. Stresli durumların çoğu insanlar arasındaki ilişki ve iletişim sorunlarından kaynaklanabilir. Etkili iletişim tekniklerini öğrenerek ve uygulayarak iletişim çatışmaları önlenebilir ya da azaltılabilir.
Geldik 10. yönteme. Kendini mutlu edecek kaynaklar yaratmak. Daha çok gülmek, kahkaha atmak için şiddet içeren, kişinin ruhsal sağlığını bozan dizi ya da filmler ya da haberler seyretmek yerine daha kaliteli seyredebilecek programlar ya da filmler seçmek, televizyon karşısında harcanan zamanı daha etkin şeyler için kullanmak, kitap okumak, makaleler okumak, hobilere yönelmek, egzersiz ya da kişiyi mutlu edebilecek yapıdaki arkadaşlar, akrabalarla sohbet etmek gibi. 11. yöntemimiz zihni ve bedeni dinlendirmek.
Meditasyon, yoga ya da kişi hangi rahatlama tekniğini kendine yakın buluyorsa onunla kendisini dinlendirmek. Bu konuyla ilgili bir sonraki programımızda ayrıntılı olarak program yapacağız. Stres yönetiminde etkin rahatlama yöntemlerini, meditasyon, yoga, olumlamalar gibi nefes çalışmaları yaparak hem sağlıklı nefes almak hem de gerginliği azaltmak mümkün olabilir.
12. yöntemimiz keyif veren insanlarla olmak, başarılı, gülen ve güldüren, yanındayken size bir şeyler katabilen, sizi motive edebilen, birlikteyken paylaşılanlardan keyif alınan insanlarla daha çok zaman geçirebilmek stresi azaltabilir. Diğer bir yöntem daha sağlıklı beslenebilmek, kendi için uygun olan ve enerji veren ama kilo yapmayan yiyeceklere önem vermek. Öğün atlamamak ya da stres arttırıcı içeceklerin fazla kullanılmamasına dikkat etmek gerekir. Örneğin kahve tüketiminin aşırı olması huzursuzluk, sinirlilik, kaygı halleri, düzensiz kalp atışları gibi etkiler yaratabilir. 14. yöntemimiz problem çözme tekniklerini kullanmak, problemlerin ne olduğunu ve kaynaklarını belirlemek gerekir. Strese sebep olan problemler nelerdir saptanabilir. Problemin oluşturduğu duygulara yoğunlaşıp, avantaj ve dezavantajlar gözden geçirilerek çözüm yöntemi aranabilir, eyleme geçip sonuçlar değerlendirilebilir. Geldik en önemli yöntemlerden birine. Zamanı iyi kullanmak, zamanı doğru yönetmek, ertelemeler, bitmeyen işler, eve iş götürmek, kendine, ailesine ve sosyal etkinliklere zaman ayıramamak gibi nedenlerle stres yaşanıyorsa zaman yönetimi ile ilgili beceri geliştirmek etkilidir. Düzenli olarak bir yazılı planlama yapılabilir. Güne başlamadan önce o günü nasıl geçireceğinize dair plan yaparken bu planda gevşeme molaları, sadece kendinize ayırdığınız saatler, düzenli ve sakin öğünler, yapılacak işler ve hangi işlerin daha öncelikli olduğu yer alabilir. Böylece günlük belirsizlikten sıyrılıp daha sakin, daha az kaygılı ve daha huzurlu bir gün geçirilebilir.
Evet, geldik 16. yöntemimize. Herkesten onay ve aşırı ilgi beklememek. Neye evet, neye hayır diyebilmek, sınırlarını doğru çizmek. Herkesten onay ve aşırı ilgi beklemek çoğunlukla hayal kırıklığına sebep olur. Bu tür hayal kırıklıkları yaşandığında kişi olayları çok daha korkunç algılamaya başlayabilir. Kendi içine kapanabilir ya da daha saldırgan olabilir. Kişi kendiyle barışık olursa kendi mutluluğunu çevresinin değil, kendisinin kontrol edebileceğini daha iyi anlar. Evet, son ve 17. yöntemimiz. Kendi içine dönmek ve kendiyle yüzleşmek. Eksik yanları tamamlamak, güzel yanları beslemek. Stresle başa çıkma cümleleri kullanabilmek. Bu dünyanın sonu değil, bunu da atlatabilirim gibi. Stresli duruma girmeden kendini hazırlayabilmek. Örneğin, biliyorum bu işi çözeceğim diyebilmek.
Problem daha büyümeden neler yapılabileceği konusunda mantıklı düşünmek. Problemi çözdüğünde kendini ödüllendirmek. Yani aferin bana diyebilmek. Evet, bu yayınımızın da sonuna geldik. Umarım keyifle izlediniz. Bir sonraki programda çok güzel bir konu gene var. Stresi yenme yöntemlerinde meditasyon, nefes teknikleri ve olumlamaları birlikte inceleyeceğiz ve uygulayacağız. Ben Yeşim Buyurgan. Herkese sevgilerimi gönderiyorum. Bir sonraki programa kadar kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, keyifle kalın, hoşça kalın.